Hakan mutfakta ablasını rahat durmuyor. Ay saçlarım dağılmış.
Herkese merhabalar, herkese günaydın.
Herkese merhaba, herkese günaydın arkadaşlar. Yine bir güneşli Antalya sabahından günaydın.
Evet.
Daha perdelerimi açmadım. Biraz sonra evden çıkmadan önce açacağım. Hakan arabasını aşağı indim. Birkaç eşyasını indirdim derken nefes nefese kaldım. Yoruldum. Şimdi Hakan'ı da indireceğim.
İnsan yoruluyor.
İsmail hepimiz.
Bugün
Bugün Leyla teyzemize gidiyoruz. Leyla'da biz bugün kahvaltı yapacağız hep beraber.
kahvaltı. Bunu, bunu tahmin etmiştim. Çünkü uyandığında ilk temizlik yaptın.
Tamam.
Sonra giyindik.
Hazırlandık. Şimdi çıkıyoruz.
Evet, evet. Bir de bir gün şey demiştin sen bana.
Ama fe heh.
Leyla teyzemlere bu hafta yemeğe gideceğiz demiştin.
Kahvaltıya gideceğiz demiştik. Öyle sözleştik. Hem kahvaltıya gideceğiz hem de bugün profiterolleri yapacağız Leyla'cığım da. Bugün herhalde ya dört ya da beş ölçü profiterol yapacağız. Artık bakalım ne kadar çıkarsa.
Saat ikiyi, saat ikiyi sabırsızlıkla bekliyorum.
Niye?
Bir tane oyun var ejderhalı. Onun ejderham gelecek.
Oy, bu da hala oyun derdi. Hiç başka bir derdimiz yok.
Ben seni çok seviyorum.
Değil mi?
Şu an derdim ne biliyor musun?
Ne?
Acaba Gülcan teyzemler gelecek mi?
Nereye?
Leyla teyzemlere.
Gelecek tabii canım, hep beraber gidiyoruz biz şeye. Getir Feyza, getir.
Hakan gel gel gel.
Aa, benim küçük canavar da geldi.
<laughs> Her telefonda çok anlat.
Ay Feyza. <laughs> Feyza'nın meşhur sabahlığı.
<laughs> Hakan donmadı.
Feyza ne kadar oldu sana bu sabahlığı alalı?
Bir yıl falan, bir buçuk yıl.
Buradayken aldık değil mi sana biz bunu? Evet. Çok güzel Feyza senin sabahlığın. Bizimkilerden daha iyi. <laughs> Bizimkiler.
Yerde sürünüyor.
Ha, özellikle boynu uzun aldım ki Feyza <laughs> uzadıkça masa kısalmasın diye. Şu anda tam iyi. Feyza da böyle istiyordu zaten. Kısa istemiyor. İyice böyle örtündüğü zaman ama giydiği zaman şey yapsın diye. Bacaklarını örtsün diye. Kuşak nerede?
Bilmiyorum, düşmüş.
Kaybetmedin ama değil mi?
Anne.
Aman Allah, kaybetme. Feyza!
Aha gidiyor da bak.
Aha işte bizim canavar.
<laughs> Bu da bizim canavarımız.
Evet. Biz Leyla'ya gideceğiz. Feyza da evde kalacak. Hakan inanılmaz derecede var ya yurtta işte hiç durmadan sürekli olarak bir oraya gidiyor, bir buraya gidiyor, bir de sürekli olarak artık hep ses çıkarmaya başladı. Şimdi ben aşağıya indim, arabasını indirdim, birkaç eşyasını indirince o beni gördü aşağı inerken. Şimdi kapıda bizi bekliyor, gideceğiz ya. Bayağı bildiğin kapıda <laughs> bekliyor çocuk ya.
Sen aldın mı her şeyini?
Aldım.
Ne aldın?
Hakan oyuncaklarını aldım.
Dışarıya çıkarken Hakan oyuncaklarını İsmail alıyor.
Evet. Ama şeyde poşette.
Tamam.
Onları ben taşırım yolda. Çantama, tablette şarj aletlerini aldım.
Tamam. İsmail'in üç tane şeyi vardır dışarıya çıkarken. Hakan oyuncaklarını alır. Tabletini alır. Ve de şarj aletini alır. <laughs> Üçünü mutlaka alır.
Aa dur priz.
Ne alacak?
Prizi unuttum. Şarj, şarjı yoktu, prize takacaktım orada. Hem direkt yani tablet oynamayalım diyeceğim direkt. Çünkü o Leyla teyzem
İlk önce kahvaltı yapacağız ama.
kahvaltı yaptıktan sonra direkt tablet oynamayalım diyeceğim. Şey oynayalım diyeceğim. Birazcık oyuncak oynayalım. Çünkü öyle Leyla teyzemlere çok gidelim için. Gülcan teyzem böyle.
Bence de birazcık çocuklarla vakit geçirin değil mi?
Bence de. Hı hı.
Denizde falan.
Güzel olur.
Bence de. Dur bakalım. İsmail kolyeni mi ısırdı?
Yo.
Sanki dişler.
Isırmıştır beklerim.
Dişlenmiş gibi sanki kolye ama. <laughs>
Yo. Hakan'ın ağzına alıyordum bunu bir ara.
Yo, ha, diş, diş izi gibi bir şey var.
Hayır.
Hakan'da daha diş yok anneciğim.
Ben böyle bir ara almıştım ya. Öyle değil. Böyle ısırmaya çalışıyordu. O yüzden öyle bir şey olur mu?
Bilemem, olabilir.
Alıyordu, ısırmaya çalışıyordu. Kafamı böyle yapıyordu. Oo, kendi kesti.
Deniz günaydın.
Günaydın.
Bir hoş geldin demek yok mu?
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. İki dakika o şey bir şey söylemiştim.
Bakar mısın? Leyla'cığım kahvaltı sofran harika. Vay, patlıcan da yapmış salatası.
Afiyet olsun canım.
Dur kız, kapıyı çarptırdım.
Kapıyı çal.
Bu arada ben neler yiyebilirim anne?
Evet.
Yumurtaları mı?
Sana bağlı olduğum için yemek.
Sen tost yapacak Leyla teyzen şimdi.
Oley, tost çok severim. Çok güzel bekliyorum.
Ay tabakların harikaymış Leyla, ilk defa gördüm.
Her şeyi geldi.
Ben de ilk defa gördüm.
Annenin bu tabaklarını ilk defa mı gördün?
Evet.
Demek ki bize özel çıkarmış Deniz. <laughs> Dur bak annene söyleyeyim bir.
Ben de ilk defa
Şşt, niye ilk defa görmüşsünüz kız?
Gel gel. Şş, ben tabaklarını ilk defa gördüm Leyla. O dedi ki ben de ilk defa gördüm zaten diyor.
İlk defa görmedin.
İlk defa gördüm, hatırlamıyorum.
Bu kahvaltı takımım canım, mutfak dolabım küçük olduğu için sa- şeyde e, salonda.
Anne bu fazla mı büyük bu masa, bana mı öyle?
Açtım oğlum, kalabalığız.
<laughs> Çocuk alışık olmadığı için bu kadar kalabalık.
Allah Allah.
<laughs> Ay Deniz, yemin ederim.
Misafirlerde kullanıyorum da dikkatini çekmemiş beyefendi. Dolap küçük olduğu için mutfak dolabı kullanmıyorum.
Bence de dikkat et. Doğru, senin mutfak dolapların çok küçük.
bizim de
Gülcan'ın da çok küçük ama benimkisi Allah'tan büyük.
Evet. Yemek takımıyla kahvaltı takımım, çay takımımı salonda gümüşlüğün çekmecesine koyuyorum.
Ama çok da yanlış anlama.
Bir kalabalık misafirimde kullanıyorum.
Misafir gelmediği sürece de kullanılmıyor ki bunlar.
Kalabalık misafirlerde kullanıyorum ya. Günlük kullanmaya zaten diğer e, dolaplar, mutfaktakiler yetiyor bize.
Bak. Bak annen ne güzel bize çıkarmış, görüyor musun? Teşekkür ederiz.
çok
Yani.
Ne kadar çok sevildiğimizi anladık.
teşekkür ederim.
Değil mi?
No, şş, normalde sevmiyordum sizi desene.
Özel misafirler. Sizi sevmiyorum.
<laughs> Ay hiç güleceğim yoktu. Ama takımlar ne kadar güzelmiş Leyla ya. Ben siyah çok severim ha.
Ee, şey ben aldığımda şeydi, bu takımlar ilk defa çıkmıştı, böyle kare çift renkli takımlar.
Bayıldım.
Karaca'nın takımlarıydı.
Hmm. Karaca mı?
Aha, Karaca'nın takımları.
Ama çok güzel Leyla. Ben çok beğendim, bilmiyorum ama.
Yani
İyi günlerde kullan inşallah.
çeyizimden. <laughs>
Aynen. Ay öyle oluyor zaten ya, alınıyor ama kullanılmıyor ki öyle çok doğru düzgün, bilmiyorum yani.
Yani aynen. Ya kalabalık misafirlerde kullanıyorum mesela, şey Deniz'in doğum günüydü falan, biliyorsun biz çok kalabalık olmuyoruz öyle.
Tabii canım, siz üç kişilik bir ailesiniz yani.
Bir, üç kişiliyiz. Ee, genelde de şey babamlar falan geldiği zaman bir kalabalığım oluyor birkaç gün.
Hmm.
Ondan sonra sakiniz yani.
Biz gelirsek öyle.
Arkadaş çevremiz geliyor. Arkadaş çevremiz de zaten birkaç kişilik olunca günlük kullandıklarım yetiyor bana.
Biz de çok gelmiyoruz zaten. Özellikle ben hiç gelmiyorum.
Yani günlük kullandıklarımı da zaten şey takım olarak almıştım ya şey yapınca.
<laughs> Hı hı.
Yani onlar da yetiyor. Dolaba baksana, dolabın içi çok şey düzensiz.
Ya evet, senin dolapların küçük ve dediğin gibi senin dolaplarını yapan yapan acaba iki metrelik bir insan mı düşünerek yapmış, onu da anlamadım.
Kız dolapları.
Şu yüksekliğe bak kız.
Kız onu bırak, içinin genişliğini göreceksin. Raf koymamış, sadece birer raf atmış. Bu kadar şey olur mu ya? Şuna bak. Yani o kadar kullanışsız dolaplar.
Ya kendi mutfak dolabını kendin yaptın mı kendi keyfine zevkine göre yapacaksın ki her şeyi kendine göre ayarlayacaksın.
Ya. Ya bizim şeyde e, evi hani ilk nişandan sonra alındı ev.
Yapacak bir şey yok.
Nişandan sonra alındığında da alt dolapları satan kişi değiştirmiş. Üst dolaplara karışmamış. Öyle olunca da dedik hadi birkaç yıl idare edelim. Ondan sonra alırız dedik yani. Zaten biliyorsun yıllar geçtikçe de işin içinden çıkamıyorsun.
Ee,
En başta yapmayınca kalıyor.
benim de oldu çabuk çabuk.
Hepsini ben yiyeceğim şimdi Belgin'e.
Yo, bunun yarısı senin, yarısı Leyla'nın.
Yarısı senin, yarısı Leyla'nın da sanki ben mi yiyeceğim? Benim yiyeceğim içinden kaç tane? İki üç tane.
Gülcan'ın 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 ödül profiterolleri.
Dur şimdi. Evet ödül, dur bir tane alalım şimdi de. Hmm.
Ödülü bir gün önceden yiyor Leyla bu.
Koy bunu şunu.
Zaten yedi yedi yiyeceği kadar bu bugün.
Koy bunu şunu. Koy bunu şuraya sen. Evet.
Yarısı senin, yarısı
Yani.
Koy şunu bir buraya.
Leyla'nın ya.
Ha?
Al kadın elinden al diyor. Al al.
Bak donuyorum diyorum. Sırtımı fırına verdim.
Fırında da hala var.
Bu arada bakın gerçekten sırtımı o kadar fırına veriyorum ki hala ısınmıyorum. Bir üşüme var. Donuyorum.
Sen rahatsız oluyorsun.
Kanım düşük olduğu için işte.
Kanı düşük. Bir de dediği gibi, Leyla'nın dediği gibi o şey seni mahvetti ya.
Ne diyet mi?
Ya diyet hakikaten sen şeker kestin mi sen böyle şey oluyorsun. Düşüyorsun hayatım.
Meyve eksikliği, meyve.
İşte diyorum meyve eksikliği, meyve eksikliği olmayacak sende.
Bir, bir de dört kilo badem mi kırdık kız biz bugün?
Maşallah.
dört kilo değil anca üç buçuk kiloydu.
dört kilo ile üç buçuk kilo arasında ne kadar fark var? Şu kadar anca.
Allah Allah. Bir tartı kabı kadar var.
Bir tartı kabı kat.
Bir tartı kilo geliyor.
Bir kilo. Tamam, bir kilo geliyor. Onun yarısı. Bunu düşün.
Bak bu.
Şu işte şu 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 yani.
Bunlar kaç kilo kırdınız?
Üç buçuk kilo kırdım.
Kırdın. Beraber kırmadınız mı tatlım?
Ya yarım kilosunu o şey yaptı, ayıklamaya yardım etti de.
Hayır, ben önce beş buçuk kilo kadar bir kırdım. Sonra da tekrar bir kilo kadar, bir kilo da bir kırdım.
Tamam şimdi bip de demeyeceğim. Ben bir boka yaramıyorum değil mi?
Hayır, ben sana ne diyorum?
Allah Allah.
Beş buçuk kilo kadar bir siz hasta olduğunuzda kırdım getirdim. Sonra da bir kilo da sana kırmadık mı?
Ee,
Bu bir kiloyu bitirmeden gidemezsin demedim mi ben sana?
Sana.
bir kilo üç yüz elli gram dedim.
üç yüz elli miydi? O zaman o beş kilodur, o senden fazla.
Ben de öyle sana. Yalan söyleme, o üç yüz elli gram da geldi şu kadar.
Beni ilgilendirmiyor. Sonuçta şeydi, dört kilodan azdı bugün.
Neydi?
Herkes yapmış. Ben de beş.
Ay bana hiçbir işe yaramıyormuşum muamelesi yapıyor mikrop.
Yaparım ben.
Ama Leyla'nın sabah hazırladığı kahvaltı çok güzeldi yalnız tostlarla beraber.
İşine geliyse.
Leyla hazırlar.
Maşallah. Gelinlik şeylerini de çıkarmış. Çeyizler.
Ha, Karaca'dan kahvaltı takımı varmış hanımefendinin. Daha hiç görmedik. Kaç senedir tanışıyoruz. Ancak çık.
Gerek yok canım, günlük takımlarım yetiyor.
Ancak çıkartmış hanımefendi.
Bak.
Bir de diyor ki
Ay Deniz de diyor ki ben de ilk defa gördüm zaten diyor.
Ancak
ya zaten oğlum <laughs> Deniz'le yaşıtmış zaten. Ceyizlik diyor. Ondan da büyük hatta.
Ha? Ha?
Ceyizlik.
Deniz de atmış. Kaç kez gördü.
Yok, Deniz bir gördüğünü unutmaz canım. Demek ki görmemiş.
Aa, kaç kez gördü.
Kızarmış mı?
Deniz!
Gördük ya, hatırlamıyorum.
Deniz! Gelir misin lütfen? Bir şey soracağım. Annen diyor ki biz o kahvaltı takımlarıyla diyor daha önce de çok kahvaltı yaptık diyor. Deniz diyor gördü onları diyor ama sen görmedim diyorsun. Gördün mü görmedin mi?
Hatırlamıyorum ya hatırlamıyorum ya da gör.
Ha, annesi a- aferin.
Demek ki ne hatırlamayayım.
Aferin.
Çocuk hatırlamayayım diye gördün mü?
Ya hatırlamıyorum ya da görmedim dedi. Seni şey düşündüğü için çocuk.
Ha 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 ha. Ha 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 ha.
Kadın bir bulaşık mak Kadın bir bulaşık makinesine üç sefer yıkanacak kadar bulaşık yığıyor.
Sen zaten yerden yere vurmaya alışmışsın. Kızım,
Mübarek. Bu bulaşık
Şu bulaşık makinesi.
sende o yetenek varsa,
makinesine yazık, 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 yazık.
Hayır. Şu bulaşık makinesini var gülü
yetenek varsa
Yazık.
olsa.
var ya, yetenek varsa diz diz diz.
Makinenin dili olsa var ya, makinenin dili olsa senin bütün akrabaların karıştıracak.
Şşt, ben sana ne diyorum?
Senin ananı bilmem neni bip bip diyerek gidecek.
Sen de, sen de o yetenek varsa sen de yap.
Yok yavrum, ben de o yetenek.
Sudan tasarruf, deterjandan tasarruf. Yapabilirsen yap yani, elektrikten tasarruf.
Elektrikten tasarruf.
Doğru söylüyorsun.
Benim profiteroller ne alemde?
Olmak üzere.
Olmak üzere mi?
Olmak üzere. Leyla Hanımcığım.
Yapabiliyorsan da alakası yok da her şeyin bir alabildiği bir yük var. Fazlası da fazladır. Bununki de fazla yükletiyorsun.
Niye senin makinene de dizim gayet de yıkayıcı fark et.
Yok, fazla yükletiyorsun.
Benimki de şey. Ne?
Fazla yüklüyorsun. Bir dayanır, iki dayanır, üçüncü de bozulur bak yakında.
Yok canım hiç de fark.
Kaç yıllık makine?
Taş maşallah taş taş on iki yıllık mı?
<laughs> Bir daha yapsana, bir daha yap, bir daha yap.
Taş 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 taş.
Hadi elinle yap, elinle.
Ayağıyla vurma, elinle vur.
Elinle bir daha yap hadi. Taş, ha, ha, taş.
İşte Gülcan'ın gözü değmesin. Ben benim de gözü değmesin.
Abu.
Amin, amin.
Bak bak bak.
Enerji patlaması yaşıyor. Ne yediyse.
Vallahi bilmiyorum artık neden de yorulduk yani. Delirdi delirdi bak bak. Amanın.
Deviriyordu.
Oh, ver şu şeyini çıngıran.
Bak aldı.
Ay nasıl aldı ya? Allah'ım kafasını.
İşte azim.
İşte azim, o azim de zaten kafayı da yarabilir. Bak. Bak. <laughs>
Kafayı yermeyi bırak, boynunu kıracak boynunun üzerine düşüp.
Annem ya, ne yapıyorsun sen? Profiterol getirdik Feyza'cığım.
Allah razı olsun.
Beş ölçü yaptık.
Beş ölçü.
Hemen hemen on tepsi.
Herhalde tüm Muratpaşa'ya dağıtıyoruz profiterol.
Yok, profiterolleri şeye koyduk.
Buzluğa.
Leyla teyzemle Gülcan teyzem buzluğa koydu. Ben az bir şey getirdim. Ben çok almayacağım zaten dedim. Onlar biraz aldılar. Gerisini de pro- şeye buzluğa attılar.
Buzluktan çıkarıp tatlı mı yiyecekler?
Tabii. Ama hayır bak biz koyduk başta. Çıkardık. Böyle hafif böyle hani soğukken yendi mi dondurma gibi oluyor aynı. Harika. Üzerine bir de çikolata sos döktüm mü muhteşem. Değil mi Hakan? Allah'ım hiç durmadı ya bu. May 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 may. Ama kendi evine gelince bak nasıl da mutlu oldu.
Mutluluğunu ve tüm enerjisini şu ana saklamış resmen.
Evet. Saklamaz mı?
Gülcan.
Sen ne yaptın? Nasıl geçti ders çalışma?
Başta bir kahvaltı yaptım. Sonra oturdum. Bir, bir saat, hayır bir buçuk saat falan kimya konu anlatımı izledim. Sonra kimya çözdüm biraz. Sonra matematik konu anlatımı izledim. Sonra matematik çözdüm. En sonunda işte biraz daha kimya çözüp kapattım. Siz geleceğiniz diye. Azıcık oturdum. Sonra siz geldiniz zaten.
Biraz da dinlen artık. Çok çalıştım sonra iyice başını ağrıyacak. Yarın da biraz çalışırsın.
İşte bir on beş yirmi dakikadır falan oturuyordum.
Otur otur. Bak bak bak. Hakan. Seni özlemiş. Alsana kardeşini birazcık kucağına.
Ah, oyuncağını özlemiş.
Bak ya. Ay ne oyuncağını özleyecek. Seni özlemiş. Şunu boynundan çıkar. Şu oyun şunu çok seviyor ya. Onu ben kaldırıyorum, koyuyorum şeyin altına, beşinin altına, o beşinin altına çıkarıp alıyor onu.
Evet, direkt bunun üzerine atlıyor. Evet, beşin altından çıkarıyor bir de böyle eğiliyor, kendini eğiyor, sonra sopası atıyor.
Bak bak bak, hala onu istiyor bak.
Bak.
<laughs>
Gel, gel küçük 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 küçük.
Kız ne yapıyor çocuğa? Bak o da nasıl geliyor?
Bunun bu bunun neyini seviyor onu da anlamıyorum.
Sinirlendi.
Bak onu kafasına geçiriyor, onunla beraber dolanacak duracak evin içinde.
Bir şey de yapmıyor. Mesela şunu böyle sürüklüyor, ses çıkarıyor falan. Bunu böyle önüne koyuyor ya da geçiriyor kafasına.
Bak bak.
Sürüklüyor. Bak.
Bak tamam.
<laughs> Ay koyamadı.
Şimdi.
Evet.
Evet.
Ne güzel işte. Sen de niye kaldırıyorsun? Oynasın dursun burada. Bak ne güzel dönüyor.
Ama o biraz sakıncalı bak. Tekerleğin altına bir girerse o direkt düşer. Yurtta için düşme ihtimali çok yüksek. Onu kaldıralım biz. Ben ondan korkuyorum yani. Dur şimdi alma. O bıraktığında.
Hayır bak <laughs> kavga ediyor.
Hayır o bıraktığında Feyza yapma. Kızdırma şimdi bunu. Feyza kızdırma. Yapma.
Hakan Reis geri gitti. Kaçıyor şimdi.
Haktan abi ne diyor sana?
Tamam.
Panda.
Bıraktı.
Sevimli panda. Bak şimdi onun altından bir şey almaya çalışacak. Ya onu unutmaz o. Onu... Bak ya yine geliyor. Aman. Çocuğun en kıymetli oyuncağı.
Evet.
Hiç yatıp da doğru oynamadı. Oyun halısının neyi oluyor? Bir üst yayları oluyor artık. Takılan çubuklarıyla oynuyor.
Çubuklarıyla oynuyor.
Bak.
Gitti.
Bırakmaz onu.
Ne yapmaya çalıştığını da anla anlayamıyorum ki.
Hakan. Aman düşeceksin. Şşt. Bak. Hakan. Tamam. Hay alır onu oradan o. Dur aman ben dur sana veririm. Sen eğilerek aldın mı düşme ihtimali çok yüksek. Ben sana unutturduğu zaman vereyim ben.
Evet, ikinci en sevdiği oyuncu.
O.
<laughs>
Çocuğun bir sürü oyuncağı var. Önümü nasıl bağlamışım? Bakar mısın önümü nasıl bağladım?
Şöyle çıkartalım.
Profiterol yaparken kremanın ve hamurun içine girmesin diye bağladıydım bunu. Evet, ikinci en sevdiği oyuncak pet şişesi. <laughs> Bunu da çok seviyor ya.
Üç yıllık pet şişe.
üç yıllık pet şişe diye şimdi üç yıllık pet şişe diye çocuğa üç yıllık pet şişe mi vereceğiz? Ay. Aşkım. Ha, al işte gördün mü üç yıllık pet şişeyi?
<laughs> Sen nasıl benim şişeme laf söylersin?
Sen benim oyuncağıma nasıl bu şekilde konuşursun değil mi? Vurdu ablasına. Ay birazcık yorucu bir gündü hepimiz için. Allah razı olsun, çok güzel bir kahvaltı sofrası hazırlamış Leyla teyzem, bir görsen.
Ellerine sağlık.
Bayıldım. Ben LEYLA'larda yaptığım kahvaltıyla hala duruyorum ve hala o kahvaltıyı sindiremedim. O kadar çok yemişim ki.
Ne yaptı ki?
Patates kızartmış, Rus salatası yapmış, patlıcan salatası yapmış, tost yaptı.
Oo.
Oo, zeytinler, peynirler, portakal suyu. Ee, neler neler yoktu. Kaçırdım Feyza, öyle bir sofrayı kaçırdım. Beyz
Ne güzel işte. Yoksa ben orada altmış beş kilo olurdum.
Beyza bir ekmek yedi. Tost, koca bir ekmek tost yaptırdı Beyza ve hepsini yedi. Ve ben yarım ekmek yedim.
Yarasın löp löp et olsun Beyza.
Ben yarım ekmek yedim. İsmail de yarım ekmek yedi. Çatladı çatladı. Ay ben dedim. Hatta şey yaptılar. Onlar öğle yemeği çorba falan içtiler de bana da içtiler de ben de daha kahvaltıyı hazmedemedim ki. Öyle şey yiyebileyim. O yüzden hiç yemedim. Vallahi ben herhalde birkaç gün yemek yiyemem bu gidişle. Çok fena.
Birkaç gün.
Yarın sabah da yemem.
<laughs> Yarın sabah aynı kahvaltı tekrar yapıyoruz falan.
Yo yapmam, yarın sabah da kahvaltı yapacağımı zannetmiyorum. Neyse biz kaçalım artık arkadaşlar. Hakan da zaten durmuyor. Ablası da getiriyor. Bak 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 bak. Bak. Yapma anneciğim. Yapma anneciğim. Yapma. Kucağına al onu sen. Oy oy. Evet arkadaşlar, bir güzel günümüzün daha sonuna geldik. Umarım severek ve beğenerek izlediğiniz bir <laughs> video olmuştur. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Sağlıklı kalın, mutlu kalın, hoşça kalın.
Hoşça kalın.